Merhaba değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyoruz. İnşallah verimli, hayırlı, güzel bir gün, hayırlarla dolu bir gün geçiririz ve yaptıklarımız, yapacaklarımız, niyetlerimiz Cenab-ı Hak nezdinde kabul olur ve ahirete intikal eder inşallah. Değerli dostlar, bugün programımızda öğrencilerin okul problemlerinin çözümü konusunda eğitimciler ve anne babalar olarak neler yapacağız bu konuda konuşacağız. E, tabii ki eğitimciler zaten ne yapacaklarını biliyorlar. Yani biz onlara akıl verme durumunda değiliz ama tavsiyelerde bulunuruz kulak veren eğitimcilerimize, anne babalara. Hoş geldiniz hocam.
Bulduk.
Evet, e, şimdi okul problemleriyle alakalı e, hocam baktığımız zaman e, ben şöyle bir başlık ayırdım. Özellikle çocuklarda, yani ilköğretim çağında ve daha sonrasında ele alırsak bir e, ana sınıfında ve okula yeni başlayan çocuklarda bir takım problemler, sıkıntılar oluyor. Daha sonra ilköğretim çağında yaşayan çocuklarda, okuyan çocuklarda, eğitim alan çocuklarda bir takım sıkıntılar oluyor. Bir de lise döneminde okuyan çocuklarda sıkıntılar oluyor. Bunları herhalde dilimiz döndüğü kadar çekimlerimiz de var. Ee, konuşacağız. Ee, öncelikle şuradan başlayalım mı? Okula yeni başlayan çocuklardaki sıkıntılarla ilgili olarak konuşursak hem ne yapacağız hem de mahiyetleri nelerdir?
Şimdi biz e, sene başında okulla ilgili biraz konuştuk programlarımızda.
Evet.
E, ara verdik. Yani bugün mesela bunu konuşmamızın sebebi e, birinci e, yarı yıl bitiminde e, şöyle konuları bir hatırlayalım. Çünkü e, sömestr tatili geliyor. E, tatilde de nasıl davranacağımızı da belki konuşabiliriz.
Evet.
Karneler alınacak.
Hı hı.
Ee, bazıları, bazı anneler, babalar karar verme durumunda. Çocukların okulları değişebilir. Böyle niyetli olanlar var, bize soranlar var.
Evet.
Ee, biraz da ben sorular üzerine böyle bir program olmasını arzu ettim doğrusu.
Hı hı.
O ders çalışma derdi zaten hiç bitmiyor. O sürekli...
Sorumlulukla alakalı bir konu o.
Evet, evet, tabii.
Değil mi?
Ee, onu da zaten e, zaman zaman konuşuyoruz.
Evet.
Ee, Şimdi e, yeni başlayan, e, okula yeni başlayan çocuklarımızın belki de bazı sıkıntıları halen devam ediyordur.
Hı hı.
Devam edebilir. E, bu anne baba tutumundan da kaynaklanabiliyor. İşte kreşlerdeki tutumlardan, e, öğretmenlerin tutumlarından da kaynaklanabiliyor.
Çocuğun kendisinden de kaynaklanabiliyor. Bağımlı bir yapıdaysa.
Kendisinden de kaynaklanıyor. E, ben mesela kreşlerdeki e, hele hele bazı özel kreşlerdeki olsun, devletin anaokullarında olsun çok yeni tayin olmuş öğretmenlerin biraz daha acemi olduğuna Hükmediyorum doğrusu.
Evet.
Yani e, çocuklara nasıl davranacaklarını bilemiyorlar. Zaten öğretmen eksikliği de var.
Evet.
Özellikle milli eğitimde e, adeta kim e, bulunursa ders, derse gire, girebiliyor.
Hı hı.
E, benim eskiden beri, ta okullarda çalıştığım dönemlerden, yöneticiliğim zamanından beri üzerinde durduğum konulardan birisi öğretmenlerin çok güzel eğitimden geçirilmeleri. Bizim hizmet içi kurslarımız çok verimli geçmez.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı daha çok gezi gözlem gibi, öğretmenlere tatil gibi, dinlenme gibi olur. E, halbuki bunun daha ciddi e, olması. Tabii bu sadece Milli Eğitim Bakanlığı'na yüklememeliyiz biz bunu. Şimdi fakülte mezunları öğretmen olabildiğine göre e, fakültelerde e, bu e, yani formasyona fazlasıyla ağırlık e, verilmesi icap ediyor.
Evet.
Şimdi anne baba zaten bu konuda çok eğitimli değil ki, hangi fakülteyi bitirirse bitirsin, hatta anne baba öğretmen olsun, çok ilgilenmediği zaman iyi bir annelik babalık yapamıyor.
Hı hı.
Yani çocuğuna okul konusunda rehberlik yapamıyor.
Evet.
O bakımdan rehberlik servisine, servislerine daha fazla vazife düşüyor.
Hı hı.
Ee, Onlara biraz ağırlık verilmesi, onların daha güzel eğitimden geçirilmesi, e, yani formalite olarak onların oralarda bulundurulmasından vazgeçilmesi gerekiyor.
Evet. Aşırı otoriter ve aşırı koruyan ailelerin e, çocuklarında bağımlılık daha çokça gözlenebiliyor. E, bundan kaynaklanan çocuğun okuldan e, okula gitmeme isteği ve o evden ayrılma korkusu olabiliyor. E, özellikle bakıyorsunuz mesela e, bir ilkokul birinci sınıfa gidin, okullar açıldığı zaman bir bakın şöyle, e, sınıfın yarısı çocuklar çok rahat bir şekilde arkasına dönüp bakmadan rahat bir şekilde adapte olmuşlardır, okula rahat gelmişlerdir ama yarısı ağlamaklıdır. E, ve gözlerinde böyle kocaman kocaman korku ifadeleri vardır. Acaba ben ne yapacağım? Acaba başıma ne gelecek? Burada kiminle kalacağım? Annemden ayrılacağım. Özellikle de hiç ana sınıfına gitmemişse çocuk, e, o korkuyu çokça yaşıyor.
Evet.
E, dolayısıyla o topluma karışma noktasında böyle bir sıkıntı yaşayabiliyor. E, burada e, hatta şöyle de söylüyorlar baba, yani okula gitme e, fobisi diye bir şey var ya, okul korkusu diye bir şey var ya, o bazı çocuklarda öyle bir halde yoğun yaşanırmış ki on sekiz yaşına kadar devam eden çocuklar varmış.
Evet. Evet.
Yani çok uç noktalar belki bunlar, hani ekstrem noktalar. Ee, ama bu okul korkusu dediğimiz şey öyle bir şey ki eğer çocuk biraz duygusal yoğunluğu yaşıyorsa, belki de e, psikolojik, psikiyatrik rahatsızlığı da bunu tetikliyorsa okula gitme noktasında çok büyük korkular yaşayabiliyor.
Tabii o zaman e, şu anlaşılmalı. E, E, okula gitmeyen, e, dışlanan, gitmek istemeyen e, çocuğun gitmek istememesinin sebebi nedir? Temelde buna inilmediği sürece, yani e, öğretmenden mi kaynaklanıyor, arkadaşlarından mı kaynaklanıyor, çocuğun kendi yapısından mı, anne babanın evdeki tutumundan mıdır?
Evet.
Yani kıyamıyor mesela, anne hala kıyamıyor çocuğundan, adeta ayrılmak istemiyor. Okula gönderdi ama e, işte o.
Acaba başına bir şey mi gelecek, terleyecek mi, üşüyecek mi, e, düşer mi, arkadaşları onu döver mi diye kaygıları var annenin mesela.
Tabii. Evet. Tabii yani e, bir noktada çocuk bağımlı ama çocuğu bağımlı hale getiren anne mi?
Evet.
E, bütün bunların çözülmesi gerekiyor. Yani anne baba, başta anne baba diyelim.
Evet.
Çocuğuyla ilgili bir problem olduğu zaman okulda e, önce hemen şu soruyu sormalılar. Neden? Neden bu çocuğun böyle? Acaba bizden kaynaklanan bir durum mu var? Söz gelimi e, anne evde dayak yiyen, kocasından dayak yiyen bir kimseyse çocuk bundan dolayı kaygılanabilir.
Hı hı.
Hele bir de emekliyse söz gelimi.
Evet.
Yahut da yarım gün e, gece nöbetçine gidiyor, gündüz evde. Acaba babam e, evde, evde kalır.
Aklı evde kalır değil mi?
Şimdi başka yerde bir sebep aramaya gerek yok ki. Önce e, tamam işte tabii bu anneler babalar şöyle olmalı. Problem neredeyse onu, onu çözmeye kararlıyız.
Hı hı.
Bunu savunmalılar. O zaman kendi problemlerini, aile problemlerini çözmek kolay olacaktır. Onlar e, e, pratik olarak çözeceklerdir.
Evet. Ya da yeni kardeş olduysa çocuğun okula gitmek istemeyebilir.
Tabii.
Ana sınıfına olsun, ilkokula olsun.
Evet.
Yani bu tür şeyler olabilir. Bir de okulda e, mesela ilkokul ikinci sınıfta çocuğumuz var. Arkadaşları tarafından bir türlü e, grup edinemiyor ve sürekli dışlanıyor. Bu çocuklar gerçekten çok sıkıntı yaşıyorlar. Yani e, okulda e, grubun içerisine giremiyor. Öğretmenler burada çok fazla bir şey yapamıyorlar. Bazen müdahale edemeyiz arkadaşlık ilişkilerine diyorlar ama o çocuğun yardım alması için rehberlik servisine desteklemeliler, göndermeliler belki. Böyle dışlanan çocuklar var bir de baba.
E tabii. Şimdi bu çocuk e, mesela bilhassa bunu tabii öğretmen gözleyecek.
Evet.
Bu çocuk neye e, dışlanıyor? Mesela gerçekten özgüven eksikliğinden mi? Yani çocuğun kendisiyle ilgili bir problem mi?
Evet, evet.
E, veyahut da farklılıklar mı var? Arkadaşlarıyla kendisi arasında farklılıklar mı var? Diyelim ki çok küçük minik kalmış arkadaşların arasında. Bu sebeplerden birisi olabilir. Veya giyim kuşam farklılığı vardır.
Hı hı.
Gelenekler açısından farklılıklar vardır. Bütün bunlar mesela öğretmenin çözebileceği şu, çözemem demek yok. Çözmek için gayret edeceğiz.
Evet.
Ne olacak? Çocukla çocukla görüşecek. Çocuğun mesela diyelim ki özgüven eksikliği varsa özgüven geliştirmesini sağlayacak oradaki öğretmen.
Evet.
Yani e, Diyelim ki e, çocuk ders anlatırken gülüverdiler. Herhangi bir e, çocuğun ola ki gözlüğü vardır e, veya diş teli vardır. Buna benzer e, sağlığı, sıhhati ile ilgili kulaklığı vardır.
Evet.
E, buna benzer durumlardan dolayı ona takılıyor olabilirler, alay ediyor olabilirler. Bunun olmaması gerektiğini icabında çocuğun bulunmadığı bir dönemde sınıfa uyarılarda bulunabilir.
Evet.
E,
Ya da bununla ilgili masal anlatabilir, bir hikayeyi kullanabilir.
e, tabii.
Değil mi sınıfa?
Ha, e, ondan sonra çocukla özel görüşerek e, insanların farklı olduğu, e, dolayısıyla bunların hiçbirinin e, birini problem etmediği, e, etmemesi gerektiğini e, ifade etmek gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Bir de baba e, çok katı böyle cezalandırıcı öğretmen yaklaşımları olabiliyor. İlkokul bire çocuğunuzu göndermişsiniz. Çocuğunuz yeni yeni adapte olmuş ama en ufak bir şeyde öğretmen çok ciddi böyle katı cezalar veriyor. Ve çocuk bundan dolayı okuldan soğuyor. Birinci döneminde sonuna geldik. Böyle olaylar da yaşıyoruz. Yani soranlar da oluyor. Ee, öğretmen değişimi önerir misiniz böyle bir durumda? Mesela çocuğa ceza veren bir öğretmen e, var. E, aslında dövmüyor ama katı cezalar uyguluyor ve çocuğumuz bizim siniyor. Çok duygusal bir çocuğumuz var. E, siniyor bundan dolayı. E, ne tavsiye edersiniz? Yani okul değişikliği önerir misiniz?
Şimdi bir, bir kere bir kere şunu yapmak gerekiyor. Öğretmenle iyi diyalog kurmanın e, çok kötü bir öğretmen var diyelim. Gerçekten e, hayatından bezmiş, boşanmış veya işte kendine göre problemi var. E, öğrencilerinden çıkartan e, öğretmenler var. Biz ilkokulda özellikle öğretmenin çok önemli olduğunu söylüyoruz.
Evet.
E, bir noktada temel atılıyor. Burada öğretmenin çok iyi olması, anne babanın buna biraz daha dikkat etmesi e, gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, okul yöneticilerinin de bu öğretmenler üzerinde durması icap ediyor.
Evet.
Dolayısıyla öğretmenle diyalog kurması suretiyle öğretmeni suçlamadan e, bu problemin nasıl çözüleceği üzerinde konuşulmalı, görüşülmeli.
Hı hı. Evet.
Gerekirse e, işte sınıf öğretmeni ilk, e, tabii ayrıca varsa diyelim, e, rehber öğretmenle, e, yani okul müdürüyle de icabında görüşerek ve burada sanki öğretmene düşman gibi değil de bu işi nasıl çözebiliriz?
Hı hı. Evet. Çözüm odaklı giderek.
Çözüm odaklı e, giderek e, en sonunda da hiçbir şey halledemedik biz.
Evet. Evet.
E, mesela ben bunun yıl sonunda e, mutlaka değişiklik yapılması gerektiği kanaatindeyim.
Hı. Evet.
Yine bu bir noktada öğrenciyle karar verilecek. Niye? Çünkü ben arkadaşlarımdan ayrılamam da diyecek.
Hı hı.
Diyebileceğini düşünmemiz gerekiyor.
Evet. Birinci sınıftaki çocuk çok böyle kanaatini hani net belki belli edemeyebilir ama eğilimleri ona belli oluyordur.
Tabii.
Değil mi?
Az çok az çok belli oluyordur.
Az çok çocuğun durumu belli oluyordur.
Evet.
Peki değerli dostlar, bir çekimimiz var. Bir kolejimizden, bir okuldan yaptığımız röportajlarımız var yetkililerle. Onları izleyelim. Sonra aradan sonra tekrar sizlerle görüşeceğiz.
Görüyoruz. Ha, benim çocuğum niye özgüvenli değil, niye sorumluluk sahibi değil? E, ama çocuğa siz sıfır altı yaşından itibaren her dediğini yaparsınız, onun yerine yiyip, onun yerine içer, onun yerine aşı olmaya kalkarsanız çocuk da tabii aynı şekilde özgüven eksiği olan, sorumluluk duygusunu yerine getiremeyen, silik, pasif bir öğrenci modeliyle karşı karşıya kalırız. Ee, ne öneriyoruz biz bu tarz annelere? Bir kere annenin önce kendi özgüvenini, kendi bağımsızlık duygusunu yetiştirmesi çok önemli. Sorumluluk alması çok önemli çocuğun. Çünkü, e, artık günümüzde çocuk on yaşına gelmiş, hala bakkala gidip bir ekmek alamıyor, kendi ihtiyaçlarını yerine getiremiyor, okula kendisi gidemiyor. Bırakalım artık çocuklarımız biraz kendi sorumluluklarını kendileri yerine getirsin, kendi ihtiyaçlarını kendisi gidersin. Arkadaş edinmesi için onu uzaktan gözlemleyelim. Parka gittiğinde bile annesi çocuğun yerine öbür çocuklarla arkadaş olmaya çalışıyor. Bırakalım, bırakalım çocuk kendisi arkadaş edinsin. Arkadaşıyla sorun mu yaşayacak? Evet, kendisi sorun yaşasın. Yani bunu bizim annenin çocuk adına yapması gerçekten çocuk için, ilerisi için çok büyük sorunlar yaşamasına sebep oluyor ama bunun sebebi de aslında annenin birazcık, e, kendi özgüven eksikliğinden, çocuğu çok fazla, e, sahiplenmesinden kaynaklanıyor. Bir de altında yatan bir, bir sebep de bunun da, e, şu olabiliyor. Çocuğun geç çok istenilen bir bebek olması, tek kız ya da tek erkek olması, tek çocuk olması da ailede çocuğu odak noktası haline getiriyor. Çocuk da ailenin efendisi gibi hareket etmeye başlıyor. Bunların altında da aslında hep bu sebepler yatmış bulunmaktadır.
Peki hocam, ebeveynler sizce bu konularda bilgilendirilmeli mi? Yani okula çocuğu gönderirken nelerle karşılaşacakları, nasıl bir yol izlemeleri gerektiği anlatılmalı mı ayrıca?
Ee, bizim okulumuzda şöyle bir sistem var. Biz her ay, e, anne seminerleri yapıyoruz. Anne eğitim seminerleri yapıyoruz. Velilere hep bunları nasıl yapmaları gerektiği, nasıl sorumluluk edinmeleri gerektiği, e, çocuklara nasıl davranmaları gerektiği, gerektiği, iletişim noktasında mutlaka bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz. Sizinle birlikte yanınızda başka bir velinin de aynı sorunu yaşadığını görmeniz sizin de neye sebep oluyor? Bir rahatlama duygunuza sebep oluyor. Yaşadığınızın doğal olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla evet, mutlaka eğitim, önce annenin eğitilmesi, sonra çocuğun eğitilmesi için çok önemli bir süreç.